Merhaba. Bir süredir aklıma takılan bir şey var. Bugün onu paylaşmak istedim. Bu arada daha önce daha sık video yayınlamak istediğimi söylemiştim. Yayınlayacağımı söylemiştim ama maalesef henüz o istediğim ivmeyi yakalayabilmiş değilim. Ama 2021 hedeflerimden bir tanesi. Dolayısıyla 2021'de daha çok paylaşmak için elimden geleni yapacağıma dair senin huzurunda kendime söz veriyorum. Sen de eğer beni bu konuda cesaretlendirmek istersen abone olabilirsin. Annelerimiz, babalarımız veya en azından benim ve çoğunlukla çevremdekilerin anne babaları bize hep şey diyordu. Yavrum iyi bir işe gir, iyi bir maaşı olsun, sigortası olsun, güzel imkanları olsun, işte bak bilmem kimin çocuğu nasıl bir işe girmiş vesaire. Bununla birlikte hep sabit geliri teşvik eder bir yaklaşımları vardı diye hatırlıyorum. İyi bir maaş, iyi bir maaş vesaire. Ama bize ve çevremdekilere gençken öğretilmediğini düşündüğüm ve hatta kurumsal şirketlerde iyi iyi kariyerler yapmış veya hani gayet yaşı ilerlemiş birçok kişinin bile hala henüz yeterince farkında olmadığı veya uygulamadığı bir şeyden bahsetmek istiyorum ben bugün. O da yatırım yapmak. Şimdi diyebilirsiniz ki yani Başak hani işsizlik olmuş kaç, insanlar iş bulamıyor, işte asgari ücretle geçinsin mi, bir şekilde para mı biriktirmeye çalışsın vesaire. Hepsini farkındayım, hepsini anlıyorum ama bir şekilde bugünler de geçecek ve bir şekilde para kazanılmaya başlayacak. Ben bunu hani keşke daha önceden farkına varsaydım dediğim için şu anda paylaşmak istedim. Veya şunu söyleyebilirsiniz. Annemiz babamız söylüyordu aslında işte kendine yatırım yap evladım diye. Bu da çok doğru. En değerli yatırımlardan bir tanesi, ilk yapılması gereken kendine yatırım yapmak aslında. Kendini becerilerle donatmak, meziyetlerle, bilgiyle donatmak, bu çok çok değerli bir yatırım. Diğer yatırımlar aslında birazcık bunun üstüne inşa eden şeyler oluyor. Ve şu anda çok şükür ki kendine yatırım yapmak daha önceki zamanlara göre çok daha az maliyetli ve az zahmetli bir hale gelmiş vaziyette. Birçok online üniversite veya işte ilgi alanınıza dair herhangi bir şeyi öğrenmenin yolu artık YouTube'da ücretsiz bir şekilde paylaşılıyor veya işte online derslerle birkaç on liraya istediğiniz birçok bilgiye sahip olabilir duruma geliyorsunuz. Dolayısıyla kendine yatırım yapmak en başında geliyor. Bununla birlikte gerçekten kariyerin en başlarından beri, belki üniversitede ufak ufak çalışılıp para kazanılmaya başlandığından beri bir şekilde kendi minik sermayemizi oluşturup daha sonrasında bu sermayeyi akıllı bir şekilde değerlendirmek ve onu kendi minik sermayemizi büyütmeye odaklanmak esas bize hayatta para kazandıracak yöntemmiş meğersem. Ben de yeni yeni öğrenmeye başlıyorum. Hayır, maalesef Bitcoin <laughs> zengini olamadım veya hani keşke daha önceden fark etseydim böyle bir şeyi. Belki o zaman olurdum.
Ama hani gerçekten para arkadaşlar sabit gelirle değil, yatırım yapmakla kazanılıyor. Eğer biz sabit gelirle para kazanmaya odaklanırsak veya sadece para kazanmak maaşımızı arttırarak olabiliyormuş gibi düşünürsek o zaman o sabit gelir bizi nereye gönderirse oraya gitmek zorunda hisseder veya o sabit gelir bize hayatımızda ne yapmamızı söylüyorsa onu yapmak için uğraşan bir hayata sahip oluruz. Yani kendi hayatımızın kralı, kraliçesi değil, kendi hayatımızın askeri, subayı, öyle bir şey oluruz ve sabit geliri veren kişiyi kendi hayatımızın veya kurumu kendi hayatımızın kralı kraliçesi konumuna sokarız. Dolayısıyla ben yatırım tavsiyesi verebilecek donanımda değilim ama söyleyebileceğim tek şey, keşke bunu birileri bana daha önceden söyleseydi dediğim tek şey, mümkün olduğunca erken yaşlardan akıllı yatırımlar yapıp kendi minik sermayemizi büyütmeye odaklanmak. Çünkü para sabit gelirle değil, yatırımla kazanılıyor arkadaşlar. Kazanılıyormuş. Umarım bu minik bilgi birilerinin işine yarar. Umarım hayatınıza faydası olur. Bolluk, bereket, refah olur. Sevgilerimle görüşmek üzere. Bay bay.